Selamlar herkese. Yeni bir yayına hoş geldiniz. Evet, hesabımız en son bu şekildeydi. Deminki şekilde değil. 7M 238K eğitim kasmaya falan devam ediyorum, günlükleri yapmaya. Bugün hem güçlendirme yapacağız hem birlik savaşı atacağız. Şu anda da lig saatindeyiz zaten. Güçlendirmeyi ne kadar çabuk yaparsak o kadar çabuk lig savaşlarına geçebiliriz. Birlik savaşlarına. Şimdi bu hafta getirilen etkinliklere bir bakalım. Hot getirdiler. Hot'un getirilmesini istiyorduk bu hesabı güçlendirebilmek için. Onun dışında yonca etkinliği getirmişler. Onun haberi yoktu. Tapınağın geleceğini biliyorduk zaten. Bir de tapınak gelmiş. Şu anda bizi ilgilendiren 3 tane etkinlik var. Üçünde de bir şeyler yapabiliyoruz. Onun dışında binek ustaları var ama bu bizi ilgilendirmiyor. Bir de güzel atölye getirirlerse haftaya da. Hot 2 ve güzel atölye gelirse haftaya. Yani onem olmayız muhtemelen de çok yaklaşırız diye düşünüyorum. Bütün her şeyi ben şimdi topladım çantama. Geçen hafta cevher etkinliği vardı. Cevher takasını ne yaptım onu da söyleyeyim size. Onu not almıştım bir yere. Hemen bakıyorum. Geçen haftaki cevher takasından 110 tane tapınak almışım. 90 tane ruh taşı almışım. Onları da zaten şu anda görüyorsunuz, çantamda var. Onun dışındaki ruh taşları da önceden kalma. Önceki cevher etkinliğinden kalmaydı. Yani burada ne kadar şeyimiz var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6280 tane yaklaşık ruh taşımız var. 2700 tane yoncamız var. Yani 1800 tane de şey var. 1800-1900 tane de şey var. Yüksek seviye tapınak parçası var. Bunların hepsini basacağız. İsterseniz tapınakla başlayalım. Bayağı konuştum. Let's go. Tam böyle bir level atlayacak şekilde almıştım zaten tapınakları. Bir level atladık. Bunun ödülü vardır inşallah. Olmayabilir. Varmış, güzel. Bunun ödülünü alalım. Tamam. O şimdi dursun. Ondan sonra Yonca'nın şeyine bakacağım. Yonca kaça kadar ödül veriyor? Ona bakmamıştım. 48. seviyeye kadar ödül veriyor Yonca şu anda. Şu anki etkinlik. Şunu besleyelim garibanı. Birazdan acıkır. Selam, hoş geldin Broken Melih. Selam, sen de hoş geldin Ego. Bir şey kaçırmadın çok fazla. Sadece tapınak bastım. Şu an devam ediyorum güçlendirmeye. Evet, kaça kadar? 48'e kadar veriyordu. Bunların hepsini basabiliyoruz muhtemelen. Basalım. Buradan da biraz saldırı gücü gelecek, statü gelecek. Zaten çok bir şey atlatamıyoruz. Evet, sadece 2 level. 20K'ya yakın saldırı gücü elde ettik. Bunlar da dursun şimdilik. Zaten level atlatmayacağı için.
Pek bir önemi yok. Ha, şeyden de ödülü alalım. Belki ödülleri iyidir. Hani oradan atlatabiliriz. Direkt maile geliyordu sanırım bunun ödülleri. Aynen. 950 tane gelmiş. Basalım bakalım. Belki bir level daha atlar mı? Atlamaz. Yarısına falan %60'a mı gelecek? Aynen %66. Tamam. Orası da tamam. Geriye hot kaldı. Biliyorsunuz ki hot, daha önceki hot bastığımız yayınlarda da söylediğim gibi pazartesi, perşembe ve pazar günleri olmak üzere 3 kere yenileniyor. Bir sıkıntı çıkmazsa. Onun için şu an bir tane basacağım. Perşembe günü yenilendikten sonra işte cuma günü açarım muhtemelen yayın. O gün basacağım bir tane. Bir tane de pazar günü yayın açıp basmayı düşünüyorum. Toplamda 3 tane hot basacağım yani. 3 seviye hot basacağım. Hangisine basacağım? Bu takıya basacağım. 2 aşama 9 seviye. İlkini bugün basalım. Neredeydi bu? Şuradaydı. Aleykümselam Murat, hoş geldin. Basalım bakalım. Evet, gelsin ödüller. İzmir gelsin. Üçüncü aşamaya çıkarttık bir takımızı daha. Saldırı gücümüz yalnız çok fazla artmadı. Bu kadar şey yapmamıza rağmen. 7M 230K bir şeydik. 7M 337K olduk. 337'ye buradan selamlar. 100K falan kasabildik. İyi. Hiç yoktan iyidir. Şuradan ödülleri alabiliyorsak alalım. Aleykümselam, hoş geldiniz arkadaşlar. İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın Eyüp? Kalıcı Forever nereden düştü? Oho, 2 yıl önce şeyden düşürmüştüm, hazineden. Facebook'ta şeysi var. Postu var. Bakalım buradan iyi bir şey gelirse bunu da oynarım. Artı 5 sonsuz aşk için.
Benim adım Ali.
Aha.
Marasa. Bayılırım
Korktum bir an ya. Alışkın değilim bu sub animasyonuna. Bahadır bayılır bela olmaya. Hoş geldin aramıza Bahadır. Teşekkürler desteğin için. Burada sonsuz aşk için oynamaya değer mi? Şurada bir süper fıçı görüyorum. Süper fıçıya da ihtiyacım olduğu için oynayalım.
Buradan az kuponla bir şeyler düşürmek istiyorsanız çok fazla ilerlemenize gerek yok. Hani iki kere şahin göz yapsanız yeter. Eğer değerli itemlerin olduğu işte bir hazine çiftliği gelirse 60 dakika sonra yenilediğinizde o zaman iki kere şahin göz yapın rastgele yerlere. Genelde çıkacaksa çıkar zaten. Şu an çıkmadı mesela. Onun için zorlamanın mantığı yok. Evet, güçlendirmemiz sona erdi. Bakalım başka yapabilecek bir şeyimiz var mı? Yok gibi gözüküyor. Kasamızda yer açılmış oldu. Bu hafta geri dönüşümün gelmesi de iyi oldu. Çünkü 2K onur özü vardı. Onları da verdim. Bu kalanları da vereceğim muhtemelen. Zaten bir hafta daha devam ettiği için, hafta boyunca devam ettiği için sıkıntı yok. Şurada 671 tane bakır parçamız var. Bunları basabiliriz. Çünkü güzel atölyede sanırım gümüşe geçene kadar ödül vermiyor. Geçen öyleydi. 671 tane ile de bir seviye atlatırsak güzel olur. Bakalım atlatabilecek miyiz? Atlattık, tamam. Bir seviyede buradan atlatmış olduk. Tamam. Olay bu. Buradan da bu 11K saldırı gücü verdi. Statü falan verdi herhalde bir de. Öyle olmuş olması lazım. Yanlış yere tıkladım. Artık şeye geçebiliriz. Birlik savaşlarına geçebiliriz. Bakıyorum bakıyorum başka yapabilecek bir şeyimiz var mı? Yok gibi gözüküyor. O zaman let's go. Ödüllerimizi aldık mı her yerden? Son kez bir kontrol edelim. Aleykümselam, teşekkürler Dante. Ödüllerimizi almış mıyız? Almışız. Hadi birlik savaşına o zaman. Oh be, farklı rakip. Çok şükür. Çok şükür ya. Bunu biraz aşağı kaydıralım. Öyle daha iyi. Yayında mısın? Evet, yayındayım. Açım yok. Açım yok. Brawlhalla oynadım zaten. Videoları var kanalda. Şu anda aktif oynamıyorum. Fortnite güzel zamanlarında oynuyordum. Saçmaladıktan sonra bıraktım. 3. sezondan sonra yani. Şu anda herhalde 18. sezon falan. Fortnite'ta. Wolf Team videosu nedir ya?
Ölü oyunların videolarını çekmeyi düşünmüyorum arkadaşlar. Zaten bir tanesinin videolarını çekiyoruz. Yayınlarını yapıyoruz gördüğünüz gibi. Fortnite çöptür. YouTube'dan şu ana kadar en fazla ne kadar kazandın? Erkeğe maaşı sorulmaz. Wolf Team be. Wolf Team ilk zamanlarında güzeldi. Aynı Bombom'un olduğu gibi. Bombom'un, Metin 2'nin olduğu gibi. Şu anda oyuncusu bile yoktur. Öyle bir şey duymuştum. Oynayan bile kalmamış. Valorant izlenmeleri güzel aslında. Bu sıralar. Onda yoğunlaşabilirsin, kanal büyür. Yani olabilir. CS mi? Ne? Valorant varken CSGO. Okey. CSGO'da MMR'ı sıfırlasalar oynarım da. MMR'ı sıfırlamadıkları sürece oynayasım gelmiyor. Çünkü renkim düşük. 30 FPS oynadığım için ilk başladığımda. Oyun Silver 2'den başlattığı için beni. En fazla keleşe kadar çıkabildim. Girmeye girmeye de şimdi dikey oldu. En son herhalde Silver Elite Master'a falan düşmüşüm. İyice bir şeyler olmuş yani. MMR'ları sıfırlasalar oynarım. Bir de Steam'e bağlı olduğu için Valorant gibi değil yani. Orada da ufak bir... Sen niye uçtun? Sen sürekli uçuyorsun ya. Uçuyorsun Melih. Ne diyordum ben? Ha. CSGO Steam'e bağlı olduğu için hani birden fazla hesap açamıyorsun. Güzel stunt. Oyuncu Bahadır abim. Ama şeyde öyle değil. Valorant'ta öyle değil. İstediğin kadar hesap açabiliyorsun. Yani bir tane hesabı tek başıma kasacaksam dereceli de Öne mi yürümüş o? Hani onun renki düşük olsa bile yenisini açıp hemen katılabiliyorum. LoL gibi de değil. 30 level olmaya gerek yok. Temiz. Bynogame'den atılan bahşişin evet. Yani 7-8 lira olması gerekiyor sanırım. 1 dolar ne kadar ediyorsa. Ekranda gözükmesi için. Aleykümselam, hoş geldiniz. Nerede yaşıyorum aşağıda yazıyor açıklamada. Senin için daha iyi değil mi? Silver'ları teklersin geçersin. O iş öyle olmuyor işte. Solo queue oynamak kolay değil. O ejdere ölür bence. Ne diyorsunuz? Ben onun ejdere öleceğini düşünerek ötekini atıyorum. Ve ıska atıyorum muhtemelen. Yo, atmadım. CSGO'da global elitim. Eğer oynarsam beraber girebiliriz. Kuzey Amerika sunucusunda oynadığım için biraz zor beraber girmemiz. Kaç yaşındayım? 21. Bahadır'ı bir gömemediler yalnız. Bu da bir ölmedi ejdere. Heh, sonunda gömdüler. Ben düz atmaya devam ki. Kristal Diyarı'nın aktifi iyi mi? Ben son sunucuda olmama rağmen keşif yapacak insan bulamıyorum oyunda. Kristal Diyarı aktif sayısı en çok olan sunucu diye biliyorum. Yanlış bilmiyorsam. Evet, onu ejdere öldürtelim. Ona da bir ataklayalım bence. Böyle değişik bir şey yapıyorum ama inşallah tutturmuşumdur. Tutturamadım bu arada. Deminki attığım atışlardan hesaplayayım dedim de. Sıfırdan hesaplasaymışım keşke. Abone sayıcı niye 2 gözüküyor? 20 civarı sabın yok muydu aga senin? Her ay sıfırlanır orası. Şu anda şey şurada zaten. Üye sayısı burada. Şu an kanala üye olan aktif insan sayısı burada. Bu aylık sayaç. Hesap aldıktan sonra şu hesabı satar mısın? Hayır. Bu hesabı satmayı düşünmüyorum. Bu hesap bizim yayınlarda sıfırdan açtığımız, bütün güçlendirmelerini yayınlarda yaptığımız bir hesap. Onun için satmayı düşünmüyorum.
Nasıl vurdu o ya? Yalan. Ne okuyorum? Computer Science. Satsa alıcı sayısının kaç olacağını merak ediyorum valla. Yani bu hesap aslında o kadar da güçlü değil de. Belki de yayınlarda oynadığımız için veya masrafsız bir hesap olarak dizmeye çalıştığımız için insanlar almak isteyebilir. Sonuçta iki tane takısı kalıcı. Ne bastı o? İsabet mi bastı demin? Sanki isabet bastı ama emin değilim. Böyle bir şey yapacağım. Aynen isabet basmış. Yani bir şey bastı orada da. 16. Bum. Öldü. Ölmedi be. Ölmedi be. Ya bu sunucu 1'deki hesaplar niye bu kadar güçlü? Çok az vuruyoruz. Ben de yakında sunucu 1'e gidebilirim arkadaşlar. Üzücü haber. <laughs> Aga be. %81. Şunu level atlatırsak yayında hoşdur. Şunu da level atlatıp yayını bitirelim. PayPal'ın Türkiye'de olmadığını biliyorum da itemci'de var gözüküyor. Bende 750 Ti var aynen. MSI'ın değil ama. Asus'un. 4 köşeli mi? Yeşildir. %87. Atlamayabilir. İlla ki atlatırız da uzun sürecek. İlla uğraştıracak bizi. Aynen. Sitenin eski olduğu belli oluyor zaten. Bir fark yoktur herhalde. Bilmiyorum. Fark var mı?
İlla ki vardır da. Fan sayısı farklıdır. Veya ne bileyim. Overclock şeysi farklıdır. Mantığı. Bu şekilde atlamaz. Diğerlerini de açalım. Şunları da açalım. Az kaldı atlamasına. Kart kasmıyor musun artık? Yok. Vazgeçtim. Yani kupon basar alırım daha iyi ya. Kart kasmak nedir? Çok çöp bir durum. Yani bir kere kastım kart. Bayağı da kastığımı düşünüyordum aslında. Açtım, hiçbir şey gelmedi. O kartlardan, kastım kartlardan. Normal şey kartı açıyorum 30-40 tane. Şu görevlerden, şunun görevlerden verilen hali. 30-40 tane açıyorum, altın kart çıkıyor. Şunu çıkarttım mesela. Daha 1-2 gün önce. Dün olabilir. Sonra buralardan bir tane daha altın çıkarmıştım. Görevlerden verilen kartlardan çıktı hep. Ama o kastığımız kartlardan hiç... Ya illa 100 tane falan mı kasmam gerekiyor? 100 tane kasacak da şey yok bende. Enerji. Benim enerjim yok. Çarın değil. Evet, bunu da atlatmış olduk. 300 tane açtım, ondan çıkmadı. Sen de bundan çıkaramamışsın. İlginç. Evet, 7M 360K olmayı başardık. Yani hesabı 100K, 110K falan arttırdık herhalde, bilmiyorum. 120, 130. 130K olmuş, arttırmış olabiliriz bu yayında. Statüler 6.4K'ya gidiyor şu anda atak. Güzel. Yüksek seviye potansiyellerimiz yok. Potansiyeller orta seviye. İki tane pet ekipmanımız eksik. Onun dışında hot zaten dediğim gibi yapacağım. Etkinlik sonunda Efsun basacağız. Kasada da 10 tane falan var. O şekil. O zaman yavaştan yayını kapatalım. İzleyen herkese izlediği için teşekkür ediyorum. Yeni bir yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
You need a miracle. Need a miracle.